Next Next Star'ın sunduğu Kurtlar Vadisi Pusu devam edecek.
Demek öyle Melek Hanım, ha? Demek benim 3 ayda hazırladığım raporu kendin hazırlamış gibi sunarsın. Ha? Öyle mi? Hı? Öyle mi? Delireceğim ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl, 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 nasıl ya?
Bu hayatta herkes profilolar kadar dayanıklı olmalı. Yıllara ve zorluklara meydan okumalı.
Ben o kadar kolay yenilmem Melek Hanım.
Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Next Next Star'ın sunduğu Kurtlar Vadisi Pusu devam ediyor.